Merhaba, bugün sizlere bir ürün inceleme videosu hazırlamak istedim. Ben ara sıra araştırıyorum, gerek Instagram'da gerek YouTube'da farklı, enteresan sizinle paylaşabileceğim ürünleri bulmaya çalışıyorum. Birkaç ay evvel gözüme çarpan bir ürün oldu. Instagram'da güzel güzel ablalar bu ürünle dişlerini fırçaladıkları zaman ilk kullanımda bile dişleri bembeyaz oluyordu. Görseller öyle olacağını söylüyordu. Ben de dayanamadım, sipariş verdim. Carbon Coco diye Avustralyalı bir vegan firma yüzde yüz natural içerikli bir diş beyazlatma kiti çıkarmış. Şu gördüğünüz kit yetmiş dolardı. Şimdiye kadar aldığım herhalde en pahalı e, diş macunu ya da diş beyazlatma kiti bu olacak. Beraber bakalım uygulayacağız, işe yarıyor mu? E, diş macunu çok enteresan. E, görsel olarak da biraz garip duruyor. Bakalım sonuç ne olacak? Paketten çıkan ürünleri inceleyelim. Bir tane diş fırçası, bir tane dil temizleme aparatı. Ürünleri koymak için e, küçük bir çanta. Diş macunu olarak kullanacağımız ürün aktif karbon diye geçiyor. Şimdi benim de konuyla ilgili bilgim yoktu. Videoyu hazırlamadan önce biraz araştırdım. Bunu nasıl sizinle paylaşırım bilmiyorum. E, tüm organik bileşiklerde temel yapı taşlarının oluşumunu sağlıyormuş karbon. İçinde herhangi bir kimyasal yokmuş. Rengi kömür gibi olsa da tatsız ve kokusuzmuş. Bununla iki dakika dişlerimizi fırçaladığımız zaman dişlerdeki lekeler tamamen geçecekmiş. Ağız kokumuz düzenlenecekmiş. E, ağız içi kimyamız dengelenecekmiş. Çok iddialı, deneyeceğiz. Diğer ürün de gene diş beyazlatma ürünü. Bu ürünün de içeriği yüzde yüz Hindistan cevizi yağı ve nane aromasıymış. Bunu dişlerimize uygulayıp yirmi dakika on beş dakika dişlerimize beklettiğimiz zaman e, ağız içi bütün bakterileri öldürüyormuş, dişteki lekeleri çözüyormuş. E, bir sürü destan gibi olumlu şey yazmışlar. E, almışken ben ikisini de birden sipariş ettim. Çok merak ediyorum. Gerçekten işe yarıyor mu? İçindeki miktarla iki üç ay dişlerinizi fırçalayabiliyormuşsunuz. Fiyat yüksek. E, bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Çok merak ediyorum. Bunun daha agresif olduğunu düşünüyorum. İlk başta bunu deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Bu ışıkta dişlerimdeki değişikliği daha iyi anlayabilmeniz için suyumu, şeyimi buraya aldım. Burada fırçalayacağım dişlerimi. Bunu yaptığıma inanamıyorum gerçekten. Diş fırçamı ıslattım, toza batırıyorum. Ve bu siyah kömür gibi tozla dişlerimi fırçalayacağım. Abartmıyorum, ayakkabı cilası gibi gözüküyor. Bir kere birazcık pis, onu söylemem lazım. Paketi açmamla ellerim ayakkabı boyamış gibi oldu. Tamam. Yapacağım. Kaçış yok. <laughs> Tamam. Yapacağım.
Tadı yok ama psikolojik olarak çok garip duruyor. <laughs> Ürün gerçekten tatsızdı ama psikolojik olarak simsiyah bir şeyi ağzınıza sokmamız sanki e, toprakla dişinizi fırçalıyormuşsunuz gibi geliyor. Çok değişik bir duygu. Makyaj temizleyicisiyle pamukla anca dudağımdan çıkarabildim. Rujumu sildim tamamen. Başka türlü çıkmıyordu. Diş etlerimden, dişlerimden tamamen çıktı. E, placebo etkisi mi bilmiyorum ama sanki bana birazcık işe yaradı gibi geliyor. Şimdi diğer ürünü de deneyelim. Tek kullanımlıkmış. Açtım. Ay bu bayağı yağ. Çok fena. Hmm. Naneli zeytinyağı gibi. Ya, garip geldi. on beş dakika oldu. Gittim gargara yaptım. Yağı da temizledim ağzımdan. Aynaya bakınca birkaç ton açılmış gibi gözüküyor. Videoya yansıdı mı bilmiyorum. Umarım placebo etkisi değildir. Ama sanki biraz işe yaramış gibi. Hiçbir zaman benim dişlerim o dişçideki renk skalasında ilk üçte olmaz ama biraz işe yaradı. Siz ne düşünüyorsunuz? Video altına yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Çok merak ediyorum. Eğer incelememi istediğiniz farklı ürünler, böyle enteresan ürünler varsa onları da yazarsanız sevinirim. Ben bulmaya, o ürünleri almaya çalışırım. Hep beraber bakarız işe yarıyorlar mı, yaramıyorlar mı? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.